Selam arkadaşlar, bugün sizlere BOFMANN marka Multi Web Player ürünümüzü tanıtacağız. Bu cihaz internet radyosu, U S B player ve Android iOS uygulama desteğiyle çok yönlü bir müzik çözümü sunar. Kablolu veya kablosuz internet bağlantısıyla çalışır ve four Stream uygulaması üzerinden Spotify, AirPlay gibi servislerden doğrudan müzik çalabilirsiniz. Merkezi yayın yönetimi özelliğiyle öne çıkar. Bilgisayara ihtiyaç duymadan cihazın kurulu olduğu tüm noktalarda internet üzerinden yayın ve anons senkronize şekilde duyulabilir. Üzerinde dört kanal hafızası, kontrol tuşları, U S B ve Ethernet girişleri, line in, line out bağlantıları, WiFi anteni ve dahili monitör hoparlörler bulunur. Favori internet radyolarınızı hafızaya alabilir, tek dokunuşla erişebilirsiniz. Kullanım alanları geniş, zincir mağazalar, marketler, oteller, restoranlar, toplu alanlar ve ev gibi özel alanlarda kullanabilirsiniz. Şimdi Multi Web Player cihazının kurulumunu ve WiFi üzerinden çalışma prensiplerini adım adım göstereceğiz. Öncelikle cihazı açtıktan sonra Mod bölümünden WiFi özelliğini seçiyoruz. Telefonumuzu Play Store veya App Store üzerinden four Stream adlı uygulamayı indiriyoruz. Kurulum için telefonumuzun konum, Bluetooth ve WiFi özelliklerinin açık olması gerekiyor. Cihazı mevcut WiFi ağımıza bağlamak için uygulamayı açıyoruz ve sağ üstteki artı işaretine basıyoruz. Buradan cihazımızı ağa tanıtıyoruz. WiFi bağlantımız tamamlandıktan sonra artık cihazımız yönetilmeye hazır hale geliyor. Uygulamanın Browse menüsünden dilediğimiz müzik kaynağını seçerek çalmaya başlayabiliriz. TuneIn, Spotify, Tidal, Amazon Music gibi popüler servislerin yanı sıra dünya üzerindeki tüm internet radyolarını dinleyebilirsiniz. Eğer kendi kurduğunuz bir web radyosu varsa yayın linkinizi yani Live Stream U R L'sini kopyalayıp Open Network Stream bölümünden kolayca ekleyebilirsiniz. Cihaz aynı WiFi ağına bağlı kaldığı sürece telefondan dilediğiniz yerden kontrol edilebilir. Device menüsünde mevcut bağlı cihazlarınızı görebilir. L R tuşu ile stereo, sol ve sağ hoparlör seçimi yapabilirsiniz. Ayarlar menüsünde cihazınıza yeni isim verebilir, Speak Info bölümünden cihazın bilgilerini görebilir ve bilgisayar üzerinden kontrol için gerekli olan I P adresine erişebilirsiniz. Buradan ayrıca alarm kurabilir, uyku zamanlayıcısı ayarlayabilir ve ses equalizer ayarlarını yapabilirsiniz. Cihazın ön panelindeki dört farklı channel tuşuna yayın atayabilirsiniz. Bunun için uygulamada seçtiğiniz yayının yanındaki üç noktaya dokunarak ilk dört kanaldan birine Preset diyerek kaydedebilirsiniz. Ayrıca Preset Content bölümünde bu kanalların sırasını değiştirebilir veya silebilirsiniz. Cihazı bilgisayardan kontrol etmek için aldığınız I P adresini tarayıcıya yazmanız yeterlidir. Karşınıza gelen ekranda şifre kısmına admin yazarak giriş yapabilirsiniz. Cihaz üzerinde bulunan mod tuşunu beş saniye basarsanız resetleme işlemi yapılır. Ayrıca cihazı uygulama üzerinden de fabrika ayarlarına çevirebilirsiniz. Son olarak diğer bağlantılardan bahsedelim. Mod bölümünden Bluetooth'u seçtiğimizde Bluetooth yayınıyla ses aktarımı yapabilir. U S B moduyla cihazı taktığınız U S B bellekteki sesleri oynatabilirsiniz. A U X modunda doğrudan kablolu ses aktarımı yapabilirsiniz. Kısacası BOFMANN Multi Web Player, müzik, internet radyosu ve merkezi yayın yönetimini tek cihazla kolayca yapabilmeniz için geliştirilmiş profesyonel bir çözümdür. Son kullanıcı satışımız yoktur. Bayilik ve projeler için formu doldurabilir ya da satış ekibimizle iletişime geçebilirsiniz.